Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi yapacağım analiz kesinlikle al, sat ya da tut tavsiyesi değildir. Göltaş Göller Bölgesi Çimento'nun günlük periyottaki grafiğine bakmaktayız. Göltaş en son ne yaptı? Maalesef yaklaşık eksi 5 bir kapanış yaparak günü 59.15'te kapattı. Şimdi arkadaşlar genel olarak formasyona ve bulunduğu fiyat bölgesine baktığımız zaman Göltaş'ın ciddi bir destek üzerinde oturduğunu görüyoruz. Yani EMA 50 bölgesi üzerinde bir hareketin olduğunu görüyoruz. Bu hareketi daha önce bir kez dokundu, kendini hızlı bir şekilde yukarı attı. Şu anda neredeyse bu arada ikili dibi yapmış durumda görüyorum. Tekrardan bu bölgeden aldığı güçle yukarıya doğru arkadaşlar hareket bekliyorum. Ha ne olur? Altında bir Bollinger alt band desteğimiz mevcut. Yani 57 TL seviyeleri, belki fiyatımız 57 TL seviyesine kadar inebilir. Buradan aldığı güçle tekrardan şurada bir formasyona yatmasını bekliyoruz. Bakalım bu hareket dediğimiz gibi olacak mı? İlerleyen zamanlar bunu daha da netleştirecek. Tabii günlük kapanışlara baktığımız zaman arkadaşlar yaklaşık eksi 5'te bir kapanış yaptığımız için indikatörlerimizin yönü aşağıda, sat konumlarını bu bölgede koruyorlar. Grafiğe haftalık olarak bir bakalım. Haftalıkta neler var? Şimdi haftalık olarak da bu bölgenin ciddi bir destek bölgesi olduğu, EMA 9'un arkadaşlar destek bölgesi olduğunu görüyoruz. 60 TL seviyelerinin. Şu ana kadar uzun zamandır bu bölgeyi arkadaşlar ciddi bir şekilde kıramadı. Bir şu tarihte 22 Şubat tarihinde bu bölgeye değmiş ve hızlı bir şekilde kendini yukarı atmayı başarmış. Bir de arkadaşlar bulunduğumuz hafta bu bölgeye değdik. Bakalım tekrardan daha önceki hareket gibi kendimizi tekrardan yukarıya atabilecek miyiz? Bu anlamda bu desteğin de bu bölgede güçlü çalıştığını görüyoruz. Şimdi tabii bizi haftalık grafikte umutlandıran başka bir olay ise Bollinger üst bandının bizi yukarıda hala 81 TL seviyelerinde beklemesi. Bakın arkadaşlar bu bölgede henüz bir güç kaybı yaşandığını görmüyorum. İndikatör yönünü hala arkadaşlar yukarıda koruyabiliyor. Tabii bu haftalık anlamda Göltaş için olumlu bir hareket. Bakalım bu ne demek oluyor? Tekrardan ben buradaki ikili dibimi yaptıktan sonra, yani hadi fiyatımız şu 57 TL seviyelerine kadar dedikten sonra yukarıya doğru bir hareket başlayınca ben bu hareketimi 80 TL'ye kadar taşıyabilirim anlamına gelmekte. Bollinger üst bandının bu bölgede bizi beklemesi. Bu anlamda haftalık grafikte arkadaşlar hisseyi biraz daha güçlü görüyorum. Bunun yanı sıra Haftalık grafikte bakın burada toparlanmaya çalışan bir indikatör var. Yönünü yukarıya doğru vermeye çalışıyor. Umarım bir an önce bu bölgede de bir al sinyali gelir. Daha fazla beklemeyiz. Tabii ki hacim olarak incelediğimiz zaman geçtiğimiz 1, 2, 3, 4, 5 haftaya göre arkadaşlar en düşük hacmi yapmış bulunuyoruz. Fakat bu bölgede herhangi bir sat sinyalimiz yok. En azından bu durum arkadaşlar yine olumlu olarak karşılanıyor. Şimdi aylık olarak baktığımız zaman ise aylık tabii uzun zamandır arkadaşlar bir düşüşte olduğu için destek bölgelerini denediği için tabii bu bölgede bir sat sinyalimiz gelmiş aylıkta. Fakat az önce günlük grafikte yaptığımız analizimizde fiyatın işte ne dedik 57 TL seviyelerine kadar inmesi, buradan bulduğu güçle tekrardan kendini yukarıya doğru atması sonrasında tabii bu hareketimiz önce günlük grafiğe, indikatörlere yansıyacak. Daha sonra haftalık ve sonrasında aylık indikatörümüz arkadaşlar bu yansıyacaktır. Zaten haftalık indikatörümüze dediğim gibi bu bölgede bakın ciddi bir yukarıya doğru hareketlenme görüyorum. Burada bir al sinyali geldiği zaman orta vadede pozitif yönlü yorumlarımızı yine yapmaya devam edeceğiz. Ki zaten Bollinger Üst bandımızda bizi hala 81 TL seviyelerinde beklemekte. Bu da arkadaşlar güzel bir haber. Ki zaten arkadaşlar haftalık olarak formasyona baktığımız zaman haftalık formasyonun da ciddi anlamda güzel olduğunu görüyoruz. Şöyle hatta biraz kısalttığımız zaman tabii hissemiz tekrardan güç bulduğu ve yukarıya doğru gitmeye başladığı zaman arkadaşlar önünün açık olduğu haftalık grafikte de bize bunu gösteriyor. Umarım dediğimiz gibi olur. 57 TL, 56 TL'si bu bölgelerden bir güç bularak tekrardan yönünü yukarıya doğru çevirir diyelim. Kıymetli arkadaşlar, Göltaş Göller Bölgesi Çimento hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.